Merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine havalimanındayım. Benim annem ve üvey babam geldiler. Şimdi onları burada bekleyeceğiz. İnşallah hızlı çıkarlar. Sıcak çünkü hala. Bakalım. Bu hafta güzel bir hafta olacak. Plaja falan gideriz. Hep beraber. Güzel oldu. Gel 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 gel. Gel. Bu tarafa. Bu tarafa. Gel, oma görüyorum. Ik zie oma, gel. Bak. Gel, ga jij rennen naar oma. Bak bak bak. Oma ziet het. Bak, oma orada. Git koş. Ga maar naar oma. Loop maar. Loop maar. Git. Git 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 git. Koş. Bak oma orada. Ga maar. Koş. Koş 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 koş. Görmüyor bizi. O kim?
Selam.
Ah!
Selam.
Nou, welkom in Turkije weer. Hadi, een kusje geven. Oh. Moet je even wennen. Hè, ben je het even kwijt. Annemle ve üvey babamla plaja gidiyorum. Asena ile. Tabii ki çocuklarım, büyük çocuklarım okuldalar maalesef ama son haftalıklarda birlikte bir şey yaparız. Şimdi Asena ile gidiyorum. Bak orada su almaya geldi. 2 uur denk ik. Alenia ve Miraç'ın hiç haberi yok. Opa en oma Hollanda'dan geldi diye. Şimdi taksiyle geliyorlar. Sokaktalar zaten. Çocuklar içeride. Yani merak ettim. Çok mu şaşıracaklar? Geldiler. Geldiler. <laughs> Is dat Sinterklaas of zo? Wie zijn dat?
Het zijn oma.
Hè?
Oma, opa.
Kim bu?
Oma, opa.
Hey!
Hey!
Oma, hebben thuis.
Dag kerel. Hoi. Hoi. Hoi jongen. Fijn je weer te zien.
Oma, heb ik thuis.
Kom eens een lekkere dikke kus van je.
Nee, we hebben een hotel
Oma, kijk naar hier, kijk.
Mooi, hè?
Dat grote meid van me.
Nasıl? He? Hani dedim ya sürprizimiz var.
Geleden, hè?
Ja toch?
Oma, heb ik thuis.
Mooie jurk, hè? Nou, dit is eigenlijk een cadeautje van iemand waar ik werk.
Ha, bunun birisi annemin işten bir tane yaşlı kadın onlara hediye verdi.
Die mevrouw die, haar dochter die Speelgoedwinkel.
Ja.
En toen zegt ze voor allemaal een cadeautje. Dan
Oyun dükkanda, oyuncak dükkanda çalışıyor bir tane kadın.
Het is maar een klein
Onun annesiye bakıyor. Benim annem şey yaşlı kadınlar için evi de çalışıyor. O kadın onlara hediye getirdi yani. Ne kadar tatlı.
Dit is een lamp. Kijk, een lamp. In de nacht.
Dus het kan ook zijn dat dat voor Asena is.
Doe het voorzichtig.
Wat is dat? Ik moet heel even kijken.
Laat haar jouw cadeautje uitpakken. Laat maar doen.
Batterij leeg is.
Oo, Asena o senin.
Ja,
Evet o senin Asena. O senin o. O senin. Die is van jou. Yanlış verdim bu anne, oma. Aa, o senin. Wow.
Ja, ik kan mijn kleuren maken.
Ja.
Het is een toverpen.
Bugün Düden Şelalesi'ndeyiz. Bakalım bakalım nasıl bir şey. Şelale bulmam lazım. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Heh. Bu tarafa gel. Ik ben jullie tour guide. Tamam mı?
Wat staat daar? Wat staat daar dan?
Tamam, şimdi buraya girmemiz lazım herhalde. Biraz sıkıntılı bir merdiven. Ama yaparız değil mi kızım? Evet. Sen yapar mısın? Evet de. Evet. Zeg maar ja. Oké. Mooi hè?
Burası çok güzel ya. Yani çok fazla şelale değil ama işte yani biz burada yaşıyoruz ya Antalya'da. Biraz turist olmam lazım bazen. Çünkü burada daha hiçbir şey görmedim. Ama Antalya çok güzel bir şehir diyorlar. Yani her şey var. Al işte Antalya'da şelale var.
Senna, kijk jij uit?
Evimden 30 dakika. Şu an Kaleiçi'ye geldik. Antalya Old Town. Buradayız. Çok kısa burası. Seneler önce geldim ben. Dedim ki hadi biraz turist olalım. Şunları buraya götürelim. Güzel mi? Duymuyorlar.
Direkt.
İyi misin Aleyna?
Ja.
Sen akşam da gezmeyi çok seviyorsun, değil mi?
Evet.
Çok tatlı ama burası. Bak gidiyor gemi. Ik wil ook op de gemi.
Grote zus is het, hè?
Ja, heel groot.
Van de grote moeder. You're welcome, good evening. Yes, please.
Yes,
Would you like to eat or drinks? Fresh fish.
Çok yukarı doğru gidiyor.
Van misschien gaan we bakjes kopen, want bij ons is daar niks.
Annem hep bunları seviyor. Böyle tarzı.
Ze Natuurlijk best wel donker Duur zijn in dit soort
Evet. Bugün plajdayız yine. Asena, şey Aleyna ve Miraç da geldiler. Woo! <laughs> Biraz dalgalı oldu bugün. Bugün mangal yakacağız ve tabii ki güzel bir tatlı yaptım. Şöyle göstereyim ya, daha yapmadım. Fırına koymam lazım. Bak, bu gerçekten çok güzel bir tarifi. Lezzetli bir tatlı. Elmalı tart diyelim. En alta bu hamurdan aynı böyle şey bastırdım. Üstünde tarçınlı elma ve onun üstünde böyle hamurlu tereyağlı parçaları koydum. Bak, gerçekten bu muhteşem bir şey. Evet, ilk defa buradaki fırınımız mangal gibi kullanacağız. Çok ses var burada. Şey motor çalışıyor. Biliyorum. Ama ne kadar güzel böyle. Kışta burada ekmek yaparız. He?
Ja.
Şey, iki taraf var ama. O öbür taraf ne için?
Tencere için. Bunu koyuyorum buraya.
Ha?
You cook.
Allah Allah. Ama kötü değil mi yani et pişireceğiz diye?
Niye?
Yani koku falan pislenecek ya çok.
Nerede?
Bu aynı zamanda mangal gibi mi?
Evet, bu her şey.
Fırın, mangal.
Fırın değil bu, tandır bu.
Aa, okey. Çok güzel bir şey ya. Herhalde bu sene son defa mı sence Cihat?
Olabilir.
Yani. Afiyet olsun. Miraç burada oturuyor.
Yok.
Laatste dag wat we met dat laatste dag met oma.
Sen ne sürdün yüzüne?
Makyaj. Gaaf.
Baba.
En son gün babaannemin üfle.
Değil mi? Kediler de geldi yine tabii ki bak. Kedilerimiz var.
Cookie.
O bizim zaten. Şimdi annem ve üvey babam havalimanına bıraktım ve video çekmeyi unuttum ya. Allah Allah. Video çekecektim, bak buradayız. Her neyse, onlar şimdi Hollanda'ya geri dönüyorlar. 2 gün yoktum tabii ki. Yani İstanbul'a giderken o başka vlogda paylaşacağım. Ama güzeldi yani. Bu hafta 10 gün buradaydılar. Güzeldi, eğlendik. Şimdi onları yine özleyeceğim. Ne zaman Hollanda'ya gideceğimi bilmiyorum ya da annem herhalde Mart'ta gelmek istiyor tek başına. Ama bilmiyoruz. İnşallah olur. Ve olursa inşallah Ocak'ta ya, Ocak'ta sömestr tatili var. İnşallah çocuklarla birlikte o zaman da Hollanda'ya gidebilirim. Ama tabii ki paraya göre. Çünkü hayat pahalı. <laughs> Biletler pahalı euro olarak. Her neyse, bu video çok uzun değildi ama inşallah beğendiniz. Beğenirsen tabii ki beğenmeyi unutmayınız. Takip etmeyi unutmayınız. Ve yeni videomuza yine görüşürüz.